Arkadaşlar tekrar merhabalar. Bu videomuzda size Medine coğrafyasını tanıtmaya çalışacağız. Hazreti Peygamber Mekke'den Medine'ye hicret ettiğinde Medine nasıl bir coğrafyaya sahipti? Fiziki şartlar ne şekildeydi? Bunlar üzerinde durmaya çalışacağız. Tabii yine videomuzu görsel malzemeleri kullanarak yapmaya çalışacağız. Hemen slaytımızı açalım. Arkadaşlar, Allah Resulü hicret ettiğinde Medine'nin bu şekilde olduğu düşünülüyor. Yani elimizdeki mevcut işte tarih kitapları, bulunan kitapları, coğrafya kitaplarından alınan veriler neticesinde şehrin bu şekilde olduğu düşünülmüş ve bu prototip çizim yapılmıştır arkadaşlar. Burayı kısaca tanıtmaya çalışalım. Önce şehrin isminden başlayacak olursak, şehir Hazreti Peygamber'den önce Yesrib olarak anılıyor. Yesrib böyle biraz gururlu, kibirli bir isimdir arkadaşlar. Peki neden Yesrib ismi verilmiş? Burada yaşayan iki kabile var. Arap kabilesi. Evs ve Hazreç. Bu iki kabilenin atası, bu iki kabile aslında kardeş kabiledir. Bunların ataları arkadaşlar Yesrib'tir. Ondan almış ismini. Ama hicretle beraber arkadaşlar şehrin ismi değiştirilecek. Buraya Medinetün Nebi, Nebi'nin şehri denilecek. Tabi zamanla dile daha kolay gelmesi için Medine denilecek. Ve arkadaşlar Araplardaki Medine ismi, yani şehri anlamına gelen Medine Allah Resulü ile bütünleşecek ve bugün Medine denildiğinde ilk akla gelen şey şehirden ziyade, yani şehir tanımlamasından ziyade Yesrib şehridir arkadaşlar. Şimdi bu şehirde arkadaşlar bazı önemli dağlar ve tepeler var. Bunlardan biraz bahsedelim kısaca. Evet, şöyle arkadaşlar bakın şurasından başlayabiliriz. Burası Uhud dağları arkadaşlar. Uhud Arapça bir kelimedir ve ehad kökünden gelir. Arapçada ehad tek demek arkadaşlar. Burası da tek dağ olduğu için, tek dağ grubu olduğu için bu ismi almıştır. Yani normalde Arap Yarımadası'nda Tihame'den başlayıp Akabe'ye veya Rubulali'den başlayıp Hire'ye kadar uzanan dağ silsileleri olmasına rağmen burası Uhud Dağı arkadaşlar tek bir dağdır. 8 kilometre uzunluğunda 720 metre yüksekliğinde bir dağ grubudur. Ve Uhud'un Allah Resulü'ndeki yeri çok fazladır, çok büyüktür arkadaşlar. Allah Resulü bir defasında biz Uhud'u severiz, Uhud da bizi sever buyurmuştur. Yine Allah Resulü bugün Uhud'un üzerindeyken Uhud bir şöyle titremiştir. Yani bir deprem olmuştur. Allah Resulü sakin ol Uhud, sakin ol diyerek Uhud'u teskin etmiştir arkadaşlar. Ve bazen de Allah Resulü yani hadis-i şeriflerinde şöyle bahseder. Uhud dağı kadar altınınız olsa, yani demek ki Uhud Allah Resulü'nün hayatında önemli bir yere sahiptir diyebiliriz. Ve arkadaşlar Uhud Savaşı da şu meydanda olmuştur. Burası savaşın yapılmış olduğu bir yerdir. Ve şurada da bir mağara var. Bu mağarada Allah Resulü'nü o gün işte kol kanat geren Allah Resulü'nü koruyan mağaralardan bir tanesidir. Uhud'da arkadaşlar iki tane de böyle karşı karşıya tepe vardır. Bu tepelerin ismi arkadaşlar Harre diye geçer. Bakın şu siyah bölge, taşlık bölge Harre arkadaşlar. Buraya neden Harre demişler? Burası volkanik arazidir. Yani volkan tüfleri vardır arkadaşlar. Onların sönmesi sonucunda böyle taşlık araziler olmuştur. Zaten biliyorsunuz Selman-ı Farisi'nin anlatımında yani kısaca değinmiştik. Yani bir Hristiyan demişti ki ileride bir nebi çıkacak, çıkması yakındır. İki kara taşlık arasında çıkacak demişti. İki kara taşlıktan kasıt da burasıdır. Arkadaşlar coğrafyacılar Medine'yi bir at nalına veya bir hilale benzetirler. Hilal tabirinin daha doğru olduğunu düşünüyorum. Bakın şöyle. Medine şu şekilde arkadaşlar. Bakın şöyle. Hatta farklı bir renk tonu da kullanabiliriz. Şöyle. Şu şekilde arkadaşlar. Bakın. Bir coğrafyadır. Buralar kapalıdır. Sadece şuralardan belki hurma bahçeleri var. Girebilirsiniz ama giriş çok zordur. Medine'nin giriş çıkışı arkadaşlar şu ön taraftır. Medine yani bu üç tarafı kapalıdır. Şu ön tarafı da açıktır. Girişler buradan yapılır genellikle. Arka tarafta Kuba isminde verilen bir yerleşim yeri var. Bir köy var arkadaşlar. Medine'ye 5 kilometre uzaklıkta olan bu köy aslında küçük bir yerdir arkadaşlar. Ve buradan geliş gerçekten zordur. Şimdi burada arkadaşlar bakın tarım daha gelişmiştir. Şunlar görmüş olduğumuz bu yeşillikler aslında hurma bahçeleridir ve Medineliler geçimlerini hurmayla sağlarlar. Medine'de nüfus yapısı olarak iki Tür grupla karşılaşmak mümkün. Birincisi Araplar, diğeri de arkadaşlar Yahudiler. Yahudiler şu mahallede otururlar. Burası Aliye mahallesidir. Yüksek mahalledir. Böyle biraz yüksekten görür şehri. Burada Yahudiler var. Hangi Yahudiler var dersiniz? Kaynukâ, Nadir, Kureyza oğulları gibi büyük Yahudi kabileleri artı 21'e yakın da küçük irili ufaklı kabileler var. Yani tek bir Yahudi grubundan söz etmek mümkün değil. Araplar gibi kabileleşmişler. Arapların yaşantılarına kendilerini uydurmuşlar ve Araplar gibi yaşıyorlar. Tabii burada buraya ne zaman geldiler derseniz farklı rivayetler var. Yani 4-5 çeşit rivayet var. En büyük göçlerini Babil sürgününde Buhtunasır'ın işte Yahudileri Kudüs'ten sürmeleriyle başlayan bir süreç var. Tarihin çeşitli dönemlerinde Medine'ye göç etmişler. Sadece Medine'ye değil, Hayber, Fedek gibi, Vadilkura gibi alanlara yerleşip buralarda hayatlarını sürdürmeye çalışmışlar. Aynı Araplar gibiler. Yani birçok şey Araplara benziyor. Benzemeyen kısımları nedir? Bir, arkadaşlar çok fazla efendime söyleyeyim milliyetçi olmaları belki. İkincisi de dini inançları, yani onlardaki Yahudilik anlayışı biliyorsunuz biraz daha kısır bir döngü içerisinde o gün için. Ve arkadaşlar burada Araplarla iç içe yaşıyorlar. Peki buradaki Arap kabileleri nereden geldi? Buna da bakacak olursak buradaki Arap kabileleri arkadaşlar şu slaytımızı açacak olursak, evet. Buradaki Arap kabileleri tarihi yani miladi işte 2. 3. asırda olduğu tahmin edilen veya başka asırlarda olduğu tahmin edilen arkadaşlar bir hadise var. Me'rib Barajı'nın yıkılması. Şurada bir baraj var. Çok büyük bir baraj. Bu baraj yıkılınca Güney Arabistan'daki tarım çökmüş. Tarımın çökmesine binaen de Araplar buradan farklı bölgelere dağılmışlar. Mesela Tenuh kabilesi buraya, işte Benu Lahm buraya, Taglib, Benu Cefne, Amile, Behra, Cüzam ve arkadaşlar bakın şurada iki kabile var. İki kardeş kabile. Evs ve Hazreç, bunlar kardeştirler. Temelde köken olarak aynı babanın soyundan gelirler. Evs ve Hazreç kabilesi de Yesrib'e gelip yerleşecekler ve burada ikamet edecekler.
Onların buraya geliş süreci bu şekilde olmuştur. İşte Araplarla Yahudiler iç içeler, birlikteler ama Yahudiler biraz burada farklı davranıp Arapları ikiye ayıracaklar. Yani Evs ve Hazreç şeklinde ayrılan bu grupları kendi aralarında bölüp parçalayacaklar. İşte bir grup Yahudiler Evs'i tutacak, bir grupları Hazreç'i tutacak. Bu şekilde onların dost ve kardeş geçinmesinin önüne geçip, çünkü şehirde Evs ve Hazreç güçlü olursa Yahudilerin hem ticareti çökecek hem de şehirde kalmaları zor olacak. Dolayısıyla Arapları ikiye bölmeyi başarmışlar gibi gözüküyor ki Evs ve Hazreç yüzyıllarca birbirlerine düşman olarak yaşayacaklar. İşte en son Boğaz Savaşı denilen savaşta birçok insan hayatını kaybedecek. Uzun süre devam eden bir savaş. Bu savaşın arkadaşlar bitmesi Allah Resulü'nün hicretiyle mümkün olacak. Allah Resulü hicret ettikten sonra Ensarla muhaciri kardeş kılıp Evs ve Hazreç'i bir bayrak altında, Ensar ismi altında toplamayı başaracak. Araplar burada kabileler halinde yaşıyorlar ve her kabile kendi mahallesini oluşturmuş. Ama her kabilenin bir de utumu var arkadaşlar. Utum veya atım diye de geçer. Bu utumlar enteresan yapılardır. Şimdi Medineliler ziraatçı olduklarından işte aç kalan bedeviler bazı dönemlerde, tarihin bazı dönemlerinde şehre saldırabiliyorlardı. Arapların da, yani Medine'deki yaşayan Arapların da şöyle bir ihtiyacı var. Hurmalarını koyacakları bir alan olması lazım. Artı kendilerini güvende hissedecekleri bir sığınakları olması lazım. Bu amaçla Utum adı verilen binaları inşa etmişler. Bir kale gibi arkadaşlar, bir sığınak gibi ikişer katlı bu utumlar. Alt katı mahzen olarak kullanılıyor. Hurmalar konuluyor. Savaş olduğu dönemde de insanlar buraya gelip sığınıyorlar ki mesela Hendek Savaşı biliyorsunuz bir savunma savaşıdır. Hendek Savaşı'nda Peygamber Efendimiz Müslümanları bu utuma, kadınları bu utumlara yerleştirmiştir. Her mahallede her kabilenin kendine ait bir utumu vardır, görüyorsunuz. Bu şekilde şehri savunmaya çalışmış Araplar. Arkadaşlar Arap Yarımadası'nı veya Medine'yi, Medine coğrafyasını bir at nalına benzetmiştik. Bakın bir at nalı veya işte bir hilal demiştik arkadaşlar. Bu yapıda arkadaşlar tamamlayıcı bir unsur da söz konusu. Şöyle biliyorsunuz Hendek Savaşı diye bir savaş meydana gelecek Allah Resulü'nün Yaşadığı dönemde, Medine'de yaşadığı dönemde. Tabi müşrikler büyük bir orduyla, 10 bin kişilik güçlü bir orduyla gelince Müslümanların sayısı çok az. Şehri müdafaa etmek için hendek kazılacak. Hendekler bakın şu güzergaha kazılacak. Böylelikle hilal şeklindeki şehir daireye dönecek. Her tarafı kapalı. Tabi müşriklerin buraya sirayet etmesi mümkün olmayacak. Bir müddet bekleyecekler. Umduklarını bulamayınca şehri terk edip gidecekler. Medine coğrafyasında bilmemiz gereken en önemli unsur Medine'nin ziraat kenti olduğudur. Çünkü gördüğünüz üzere çok kıymetli araziler var ve bu arazilerde daha çok hurma yetiştiriciliği yapılır. Sadece hurmayla sınırlı değil tabi. Her türlü işte sarımsaktan tutun işte elmaya veya ayvaya, nara kadar arkadaşlar bütün meyve ve sebzeler burada üretilir. Ama göze çarpan, kıymete haiz olan hurmadır. Medine deyince ilk aklımıza gelen şey hurmadır. Şehrin genel yapısı böyle. Allah Resulü gelip buraya mescidini kuracak. Mescidini inşa edip şehri mamur hale getirecek ve şehrin yapısı üzerinde çok büyük tasarrufta bulunmayacak ilk zamanlarda. Çünkü şehir, Müslümanların daha öncelikli işleri var ama zamanla tabii şehir imara açılacak. İşte Allah Resulü bazı kabilelere izin verecek yerleşmesi için, bazılarına vermeyecek. Şehri çok kalabalık hale getirmemeye çalışacak. Ama şehir bir müddet sonra Allah Resulü'nden bir zaman sonra gelişecek, iskan açılacak. Burada Yahudiler var. Kaynuka, Nadir, Kureyza. Bunlar sürgüne gönderilecek. Bu şehir, bu mahalle boşaltılınca tabii onlardan geriye kalan ve onların boşalttığı bu arazide Müslümanlara paylaştırılacak ve böylece Yesrib Allah Resulü döneminde vazifesini yapmış olacak. İnşallah başka bir videoda Mescid-i Nebevi'yi tanıtırız. Çünkü Mescid-i Nebevi de aslında Medine coğrafyasının önemli bir yapısıdır, bir binasıdır. İnşallah bir sonraki videomuzda da onu tanıtmaya çalışalım.